Merhaba hanımlar, Sihirli İğnem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, tek renk yazmaya gidebilecek yine hoş bir model anlatacağım. Ben kiremit rengini tercih ettim. E, istediğiniz her türlü tek renk yazmaya bunu uygulayabilirsiniz. Önce yeşilimi alıyorum. Alt tabanını yeşil yapacağız. İsteyen istediği rengi yapabilir. Ama ben yeşile uygun gördüm. Şöyle hemen zürafamı yapayım. Arayol olarak ben kuyumcu kafesini tercih ettim. İsteyen istediği arayolu tercih edebilir. bir, iki, üç, dört, kusura bakmayın takıldı. beş. Şimdi aramıza beş tane e, zürafa yaptıktan sonra, kusura bakmayın, beş tane zürafamızı yaptıktan sonra altıncı zürafamızı biraz büyük yapıyoruz. Çünkü e, içine on iki tane pırpır dolacağız. Hemen büyük zürafamızın içine geçiş yaptık. E, ne büyük ne küçük, orta boyda yapalım. Çok büyük yapmayın çünkü üstüne de model gideceğimiz için e, sıkıntı yaşamayın. Böyle çok iri ve sallanan bir şey olsun istemiyorum açıkçası. Şöyle orta boy bir pırpır. Ben on iki taneyi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben on iki tane pırpırımı yaptım. Yine araya beş tane zürafamı yapıp yine ara yolumu koydum. Şimdi hemen e, kiremit rengi ipimi aldım. İlk pırpırımın içine düğümümü atıyorum. Bak, bakın. Düğümümü attıktan sonra buraya da minik bir pırpır yapıyoruz. Bakın şöyle minik bir pırpır yapıyoruz. Evet, minik pırpırımızı yaptıktan sonra yan zürafamıza, yan pırpırımıza geçip zürafa yapıyoruz hemen. İkinci pırpır, üçüncü pırpırımıza da geçtik.
Dördüncü pırpır, bakın. Dört. Beşinci pırpır. Bu da altıncı pırpırımız. Şimdi tekrardan başa dönüyoruz. Zürafamızın içine batıyoruz. Birinci pırpırımızın üstüne tekrardan pırpır yapıyoruz. Bakın üst üste pırpırımız oldu. Bir sırada da pırpırımız oldu. Şimdi tekrardan zürafa yaparak ilerliyoruz. Birinci zürafamız, ikinci zürafamız, üçüncü zürafamız, bu da dördüncü zürafamız. Tekrardan başa dönüyoruz. Tekrar pırpırımızı yapıyoruz. Bakın yan zürafaya tekrardan batıyoruz. İpim şey oldu, hemen geliyorum. Kusura bakmayın hanımlar, iğnem ipimi kesti. Onun için iğnemi değiştirmek zorunda kaldım. Hemen devam ediyoruz. Diğer pırpırımıza üç tane zürafa yapmış olduk burada da. Zürafalarımızın sayısı gitgide azalıyor. Küçültüyoruz yani. Tekrar başa geldik. Tekrardan pırpırımızı yapıyoruz. Boyutunu ayarlayalım. Heh. Düğmemizi attık. Hemen bir, ikinci zürafa, tekrar başa dönüyoruz. Tekrar pırpırımızı yapıyoruz. Tekrardan zürafamızı yapıyoruz. Evet, tek zürafamız kaldı. Şimdi hemen zürafamızın üstüne çıkıyoruz. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Bir, iki. İki tane pırpırımızı yapıyoruz. Daha sonra aşağıdaki, yani yan taraftan ilk zürafamızın içine geçiş yapıyoruz. Hemen oraya bir pırpır.
Tekrardan alta geçiş yapıyoruz. Oraya da bir pırpır. Tekrardan alta geçiş yapıyoruz. Oraya da bir pırpır. Tekrar şu anda en alttayım. Şu en altta, oraya da geçiş yapıyor, geçiş yaparak son pırpırımızı yapıyoruz. Hemen keselim. Evet hanımlar, şimdi aynısını bu diğer altılı pırpırlara da yapıp geliyorum. Hanımlar, size bir aşağı iniş yolu da başka bir yol da göstermek istedim. Burada zürafanın içine girip tekrar zürafanın, aynı zürafanın içine düğüm atıyorduk. Burada da hiç zürafa içine girip tekrardan düğüm atmadan bu zürafanın içinden diğerine geçiş yaparak pırpır da yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Bu seçenek de var. Bunu da size göstermek istedim. O yüzden birinde farklı, birinde farklı oldu. En sonunda şu yeşil pırpırımıza batıyoruz. Bakın böyle sanki daha dolu dolu oldu. Siz bilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz edin. O tamamen size kalmış bir şey. Şimdi hemen tekrar kiremit rengi ipimi alıp geliyorum. Evet hanımlar, kiremit rengi ipimi aldım. Şöyle modelimi, motifimi arkaya doğru yasladım. Eğer yapabilirseniz yaslamanıza da gerek yok. Şunu alıyoruz. Hemen şu ortaya bakın. Hemen şu ortaya, yeşilin ortasına hemen düğümümüzü atıyoruz. Hem buradaki boşluğu kapatmış oluruz. İsteyen altına zürafaya gidip yazmanın kenarlarını bir zürafa ile kıvırıp daha sonra üstüne de yapabilir. Yaptıkları zaman buraya büyük bir zürafa olması için ilk bir zürafadan aradan bir boşluk zürafa bırakarak ikinci zürafaya geçiş yapabilir. Öyle de büyük zürafa elde etmiş olursunuz. O zaman on iki tane pırpırınızı o zürafanın üstüne yapmış olursunuz. Şimdi hemen aradaki boşluğa o büyük görüntü kapansın diye buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Zürafamızı yapıyoruz. O zürafanın içine üç tane minik pırpır yapıyoruz.
iki, üç. Hemen keselim. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Hoş bir model ortaya çıktı. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. E, kiremit rengi, petrol yeşili, petrol mavisi, daha sonra pembeye, lilaya, mora, yani bütün bordoya, bütün renklere gidebilecek bir model. Bütün tek renk yazmalara gidebilecek bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.